Bugün 3 Aralık, bugün Dünya Engelliler Günü. Toplu taşıma araçlarımızın engellilerin kullanabileceği şekilde yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Engellilerin dört duvar arasına hapsedilmemesi, şehirlerin sokaklarına çıkabilmeleri, kaldırımda rahatlıkla tekerlekli sandalyeleriyle yol alabilmeleri gerekiyor. Yalnızca fiziksel engelliler değil, zihinsel engellilerin de bu toplumun eşit bireyleri olduğunun kalın kalın altının çizilmesi gerekiyor. Size güzel öyküler aktarmak istiyoruz bu sabah Engelliler Günü'nde. Zaten engellilerin sıkıntılarından yılın 365 günü bahsediyoruz. Bugün özellikle size umut dolu öyküler aktarmak istiyoruz. Dün muhabirimiz Arzu İyilik Yapan Poyrazoğlu Omurilik Felçlileri Derneği'ne gitti. İki çalışanla bütün gününü geçirdi. Bakın onlar ne anlattılar.
Yaşamın ne kadar sıkıntılı olduğunu tekerlekli sandalye oturduktan sonra fark ettim. Ben de önce engelli neler yaşadığını işte o zaman fark etmiş oldum.
Bir kaza bir günde tüm hayatını alt üst etti. Karşısında engellerle dolu bir dünya buldu.
İş kadınıydım. İşimi devam ettiremedim. İşimden oldum. Evimin şartlarını değiştirmek zorunda kaldım. Ev çünkü bana tekerlekli sandalye uygun değildi. 3. katta oturuyordum.
Semra Çetinkaya 19 yıl önce geçirdiği trafik kazasında omurilik felçlisi oldu. O günden beri de engelli.
Sola doğru dönen bir sert U virajı varmış ve orayı alamıyoruz. 40 metre aşağı uçuyoruz. Ben de kemer olmadığı için çok ağır hasar almışım ama en önemlisi omurgam kırılmış. Beni arabanın içinden çekerek çıkartmışlar. O çekerek çıkarttıkları durumda kırık omurgam omuriliğimi kesiyor ve o günden bugüne de omurilik felçli olaraktan yaşıyorum.
Bu süreçte onu en fazla yaralayan işini kaybetmekti.
Halkla İlişkiler birimindeydim, danışmadaydım. Fakat son gelen genel müdürüm müşteri ayakta karşılamadım diye beni işten çıkarttı. Ben yasal hakkımı kullandım. İşe iade davası açtım, kazandım. Temyize gittiler, tekrar kazandım. O benim için aslında büyük bir hayal kırıklığıydı. Çünkü 10 sene emek verdiğim bir yer, ekmek paramı kazandığım bir yerdi.
Karşısına çıkan engellere rağmen pes etmedi. Hayatını kendisi gibi engellilere yardımcı olmaya adadı. Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'nin kuruluş çalışmalarına katıldı, yönetim kurulu üyesi oldu. Derneğin özel bakım merkezinde kalan Yeliz'i kızı gibi seviyor. Onun hayata bağlandığını görmek en çok Semra Çetinkaya'yı mutlu ediyor.
Hayat bitti diyordum ama devam ediyorum, umudum var.
Yeliz Dikmen de omurilik felçlisi. Ailevi sorunlar nedeniyle yaşadığı bunalım onu 19 yaşında ölümün kıyısına götürdü ve 6 yıl önce yüksekten düşme sonucu felç kaldı.
Kuafördüm önceden. Şimdi bitti, yani liseye devam ediyorum. Kendi saçım bile zor tarıyorum şimdi. Dışarıya çıktım. Uzaydan gelmişim gibi baktılar bana. Çok etkilendim ve hayatta küstüm.
Hayat bitti diyordum ama Omurilik Felçlileri Derneği'nin Hüsnü Ayık Bakım Evi'ne geldim. Hayat devam ediyormuş anladım.
Şimdi birbirlerine verdikleri destekle engelleri daha kolay aşıyorlar. Ama engeli olmayanlardan da daha fazla duyarlılık bekliyorlar.
Ben 19 senedir trene binmedim.
Kaldırımlar en büyük korkum zaten. Kaldırım engelli kişilerine araba park ediyorlar. İnsanlarımın ne kadar duyarlı görünseler de hiç duyarlı değiller. Hiç bizi düşünmüyorlar.
Ne dersiniz? Haksızlar mı? Efendim.